Al, bana bak kızım. Al, uzak duracaksın. Bırak. Sus kız. Delirdin sen. Sensin deli. Al, bana bak. Öldürürüm seni. Oh, yılan kafayı bozmuş. Yılansın sen yılan. Yılan. Uzak, uzak duracaksın.
Elif, Melis ne oluyor ya, ne yapıyorsunuz? Gel buraya. Gel bırak. Bırak. Hala. Dur.
Ya, ya kafayı yedi ya. Ya bu senin kadın gerçekten ka- kafayı yedi Levent. Şu yaptığına bak. Bana, evime ne hale getirdi. Hak ettin sen. İnşallah da dersini almışsındır. Levent bir şey demeyecek misin?
Yani.
Kocam. Canım kocam benim. E hadi gel biz gidelim artık. Nasılsa burada hiçbir işimiz kalmadı. Gel kocam gel. Yok artık.
Kızım sen manyak mısın? Ne yapıyorsun ya? Ne bu rezalet?
Benim de bir onurum, bir gururum var. Oyundan da olsa biz evliyiz. Ve kadın resmen seni ayartmaya çalışıyordu. Ne yapacaktım? Göz mü yumacaktım? Ayrıca ne var canım? Ailemi düşündüm ben. Ne gülüyorsun?
Hiç. Hoşuma gitti.
Ha öyle mi?
Hı.
O zaman havalara girme. Çünkü senden hoşlandığım falan yok.